Herkese merhaba arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. İnanılmaz bir şey oldu. Ee, Minecraft an itibariyle yaklaşık iki saat itibariyle ee, Minecraft'ın belirli yerlerine, oyunun belirli yerlerine gizli şeyler, gizli hazineler sakladığını belirledi. Biz ilkini bulduk. iki saattir oynuyorum bulmak için. Ee, bundan sonra karşınıza böyle dağda bayırda gezerken bunun gibi bir şey çıkabilir. Ee, mutlaka açın, içinde hazine oluyor. Çok fazla bir şey bulunmuyor çoğu zaman ama ee, bakalım. İçinde bir e, kitap ve kalem var. Ben ben okudum ama e, buradaydı tam bulduğumda. Olduğu yerde bıraktım. Çünkü hani videosunu çekeyim diye daha şey yapmadım. Gördüğünüz gibi Tror'un hazinesi. Tror'un ne olduğunu bilen, kim olduğunu bilen bilir. Ormana girmeden önce gri taşın yanında dur ve batan güneşe doğru kırk adım git diyor arkadaş. Ee, gri taş dediği herhalde <laughs> budur. Orman dediği budur. Ee, şurada duruyoruz ve güneş ee, bu tarafa doğru batıyor. Bu tarafa, dümdüz bu tarafa doğru batıyor. Evet, kırk adım diyor. bir, iki, üç, dört, çıkamıyorum. beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Bir şey yok. Oba! Tror'un hazinesi zaten olsa olsa altın olurdu. Bakalım ee, altmış üç tane altın, yedi tane ee, altın elma, yedinin Yüzüklerin Efendisi'ndeki yerini biliyorsunuz bilmiyorum. Ee, yedi cüceye şey verilmişti. Yok pardon, bu o değildi, pardon, özür dilerim. Ee, demek ki şeyle atılmış. Ve kazma ve kürek verilmiş. Zannediyorum şeyle alakalı bir şey. Hani onlar madenci değil, madenci diye onunla alakalı bir şey olabilir. Ee, ilk şeyimizi bulduk. Ee, ilk hazinemizi bulduk. Bir sonraki hazineyi bulduğum, bulur bulmaz videosunu çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Sonunda güzel gözlümü oyunlarla.